Yeni anayasa süreciyle ilgili olarak bir açıklamada Türkiye Barolar Birliği'nden geldi. Özellikle Barolar Birliği bu süreçte Başbakan Erdoğan'ın gündeme getirdiği kuvvetler ayrılığı konusunda itirazları var. Türkiye Barolar Birliği yeni anayasa sürecinde kuvvetler ayrılığının kaldırılmasına karşı olduklarını açıkladı. AKP hükümetini uyaran barolar, sınırlarını bilmeyen iktidarlar eninde sonunda sahip oldukları iktidarı yitirirler dedi.
Bu kuvvetler ayrılığı denilen olay var ya, işte o geliyor sizin önünüze bir engel olarak dikiliyor.
Hukukçular Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın kuvvetler ayrılığı eleştirilerine tepki gösterdi. Türkiye Barolar Birliği yeni anayasa çalışmalarında kuvvetler ayrılığının tartışmaya açılmasına karşı olduğunu açıkladı.
Kuvvetler ayrılığı ilkesine yeni anayasa taslağında yer verilmemesi yönündeki düşünce, görüş ve önerilere Türkiye Barolar Birliği olarak karşı olduğumuzu kamuoyuyla paylaşırız.
Bu yeni anayasa yapımı sürecinde bu anayasa uygulamalarından kaynaklanan sorunlar neyse kuvvetlerin birbirleriyle ilişkileri açısından bunları yeni baştan bir dengeye oturtmak gerekiyor.
Birlik, iktidarının sınırlarını bilmeyenlerin iktidarı kaybetmeye mahkum olduğunu ifade ederek AKP hükümetini uyarmayı da ihmal etmedi. Açıklamada kuvvetler ayrılığı ilkesinin tüm demokrasilerde benimsendiği vurgulandı. Barolar Birliği yetkilerin bir merkeze toplanmasının gücün kötüye kullanımını beraberinde getireceğini kaydetti.
İşte o geliyor sizin önünüze bir engel olarak dikiliyor.